Zun e, kasa ve stok takibi programını inceleyeceğiz bugün. Bu programımızda öne çıkan e, önemli iki husus var. Birisi kasa işlemlerinin takibinin yanı sıra e, stok e, takibi, diğeri de e, yabancı e, para, dolar ve euro e, takibini de sağlıyor olabilmesi. E, hareketler bölümünden e, başlayacağız. Hareketler bölümünde e, dikkatinizi çekiyorsa e, gelen e, nakit banka havale, çıkan nakit banka havalenin yanı sıra e, T L, dolar ve euro e, bölümleri mevcut. Para birimini e, buradan seçebiliyoruz. Sabitler bölümünde e, belirlediğimiz para birimi default olarak buraya geliyor. E, ürünün kodu, adedi, birim fiyatı, iskonto, e, ürünün adı, e, stoktaki durumu e, şeklinde bölümler var. E, ödeme şekli nakit, banka, havale şeklinde. E, burada e, örnek bir uygulama yapacak olursak ürünün kodunun on beş olduğunu düşündüğümüzde işte kırmızı mercimek beş adet olduğu e, geçiyor ve birim fiyatı yedi lira olduğu için burada direkt yedi lirayı görüyoruz. Biz burayı e, üç yaptığımızda direkt buranın yirmi bir lira olduğunu, fakat bunun e, gelen nakitte gösteriyor. Eğer dilersek biz şuradan e, gelen banka veya e, gelen havale şeklinde gelen bankaya dolar olarak yirmi bir dolar olarak bunu kaydedelim. Kaydet dediğimizde bakın dolar hanesinde e, bu para e, görünmekte. Biz yine normal e, elle de farklı bir şey de satabiliriz. yirmi beş, fakat bunun T L olduğunu düşünelim. E, açıklamasında da e, mutfak gideri olduğunu düşünerek kaydettiğimizde bakın bunun yirmi beş lira olduğunu e, görüyoruz. Eğer ürünün kodunu bilmiyorsak buradan e, örnek veriyorum barbunya şeklinde arayabiliyoruz. E, ve stoktaki miktarının on olduğunu e, gösteriyor. Biz bundan da e, beş kilo sattığımızı E, elli kilo sattığımızı düşünerek, fakat bunu euro cinsinden sattığımızı farz ediyoruz ve havale yoluyla parasının geleceğini düşünerek bunu buraya kaydını yapıyoruz. Tabii e, biz ne sattık? E, işte dedik ki e, barbunya, biraz önce şey yapmıştık. E, bunu kimin yaptığını e, burada e, görmek şansına da sahibiz. Aynı zamanda ürün kodunu da görebiliyoruz. Hangi kullanıcı tarafından bu işlemin yapıldığını e, burada görme şansına sahibiz. Mesela iki numaralı barbunya'da on taneydi herhalde hatırladığım kadarıyla. iki dediğimizde e, pardon elli, e, on taneydi, biz elli tane sattık. Hepsi kırka düştü. Yani e, stoktan satışı yapmamıza müsaade ediyor. E, mesela buradan iki numaradan üç diyelim. üç numaradan e, bulgur satışı yapalım. iki adet yaptığımızda bunun beşe düştüğünü birazdan ayrıyeten görelim. E, kaydet dediğimizde biz üç numaraydı herhalde. üç numara bulgur beşe düştüğünü buradan görebiliyoruz. Tabii bunları sıfırladığımız zaman buradaki değerler sıfırlanıyor. Ayrıyeten e, biz e, borçlarımızı da T L, dolar e, buraya girme şansına sahibiz. Kira gideri olduğunu düşünelim. Yani biz şurada e, mutfak giderini e, gelene girmişiz. Normalde şeye girmemiz gerekiyor. Kaydet dediğimizde yine aynı şekilde e, bir ödeme yaptığımızı bin beş yüz dolar e, işte e, Abdülbaki Gülbay'a e, ödeme e, istersek buraya yanına açıklama ödeme şeklinde yazarak e, çıkışlarımızı da şey yapabiliyoruz. Tabii bu e, bu günün içerisinde yapılan, yani hangi gün? on iki on bir iki bin yirmi. Eğer daha önceki yaptığımız günleri görmek istiyorsak, o günlerdeki hareketleri görmek istiyorsak e, bu şekilde e, diğer günler hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz. Bugüne dönmek istiyorsak tıkladığımızda bugüne dönüyor. Eğer e, günlere o günün içerisinde gezinti yapmak istediğimiz zaman buradan gezinti yapabiliyoruz.
Bakın evet, herhangi bir şeyi silmek istediğimizde e, örnek veriyorum, şuradan eksiye bastığımızda e, bu kaydı siliyor ve siler silmez de direkt e, şeyimizi e, değiştiriyor. Tabi bugünün günlük çıktısını da alma şansına sahibiz. Aynı ekranda gördüğünüz üzere bu çıktıları da e, alabiliyoruz.